Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi benim bu gölge tespitini yapmamdan itibaren takriben birkaç dakika, belki beş dakika kadar süre geçti. Bu süre içerisinde tabii ki tabii konum değişikliklerinden ötürü, yerin hareketinden ötürü aslında güneşin gökte gözüktüğü, güneşin diskinin gökte gözüktüğü konum bir miktar değişti. Biz bu değişimleri çok hassasiyetle hesap edebiliyoruz. Buradaki şartlar muvacehesinde şuradaki çubukla aldığımız ölçümler ve trigonometrinin bazı basit hesaplarını tatbik ederek bu konuyla ilgili pek çok kayıt yaptım zaten. Dolayısıyla bir vakitten diğerine bu konudaki, bu husustaki değişimi açısal olarak ölçebiliyoruz buradan. Şimdi henüz öyle bir e, ölçümü yapmadan dahi böyle bir güneş ışınlarının gelme açısının değiştiğini biz şuradan da biliyoruz ki kare biçimli bir dikey levhanın yatay bir satıhtaki düzleme çıkardığı paralel kenar şekilli şekilin iki şekili, evvelkini ve sonrakini mukayese ettiğimizde bunların birbirinden ayrıştığını ve paralel kenarlar içerisindeki bazı ölçülerin değiştiğini henüz ölçmeden dahi görerek teftiş edebiliyoruz. Şimdi mesela sunalım onu. Şimdi şu demin aldığımız gölge ölçüsüyle kurduğumuz A C köşegenli paralel kenardı. Şu anda ise bakınız bu noktalar taşınmış. Şu B noktası B bir noktası olmuş diyelim. A noktası A bir noktası olmuş. C noktası C bir noktası olmuş. Ç noktası Ç bir noktası olmuş. Şimdi bu noktalar verildiğinde bunları düzlemde birleştiren e, çizgi verilmiştir diye düşünürsek ve onları birleştirmek gerektiğini e, düşünerek o işlemi yaparsak Öklid'in mantığıyla B bir ile A biri birleştirdik. C bir ile B biri birleştirdik. Ç bir ile A biri birleştirdik.
Ç bir ile C biri birleştirdik. Bu birleşimleri icra ettiğimizde gölge gibi bir paralel kenarımız oldu. A bir ile C biri birleştirerek köşegenini çizdik ve şimdiki vakitte oluşan paralel kenarı tarif ettik. Şimdi buradan belki pek tam gözükmüyor ama evvelki paralel kenar ile sonraki paralel kenarın birbirinden farklılaştığını buradan görüyoruz. Şimdi bu gölgeler ve şeyler gidince sonradan yapacağımız teftişte hepsini birden ölçerek ve görerek bildiğimizde bu diziyi, bu dizilimi daha iyi belki anlayacağız. Şimdi aslında bunu e, gnomonun sivri ucunun verdiği noktanın hareketiyle bir düşünmek gerekir. Şimdi e, şöyle düşünmek belki mantıklı olur. Paralel kenarın, yani cisim olarak mütalaa ettiğimiz karenin dört köşesi dört nokta olarak belli bir vakitte gölge verir. Şimdi bu noktaların oluşmasının ve hareketinin düzeni tam da o gnomonun e, çubuğun sivri noktasının verdiği gölge ucunun ve bunu vakte göre e, konum değiştirmesinin veya hareket etmesinin mantığına göre işler. Şimdi bu bağlamda düşündüğümüzde aslında burada gnomon'da bir noktanın hareketini mütalaa ederken burada dört noktanın hareketini mütalaa ediyoruz ama bu hareketlenişler arasında öz itibarıyla ve mantık itibariyle bir fark yoktur. Aynı mantıkla bunlar gidiyor. Şimdi bu noktalar taşınıyor. E, noktalar taşınırken noktanın evvelki konumuyla sonraki konumu arasında bir doğru parçası oluşuyor ve bu gitgide açılıyor. Bu bir hattı teşkil eder. Dört tane bu şekilde aslında hattı çizmiş oluyoruz. Bu hatları e, çizdikten sonra aslında e, onları hat olarak bırakmayıp da bunları düzlemde kapalı bir dörtgene tamamlayan işlemi yaptığımızda yahut da iki nokta arasındaki en kısa hattı düzlemde birleştirerek o iki noktanın tahdit ettiği doğru parçası, doğru parçalarından dördünü tarif ettiğimizde düzlemdeki paralel kenarı tarif etmiş oluyoruz.